Ondalıklı gösterimlerde yuvarlama. 6. sınıf konu. Ben 5. sınıfta ne öğrenmiştim? Doğal sayılarda yuvarlamayı öğrenmiştim. Mantık olarak aynısı. Örneklerde çok net bir şekilde anlaşılacak. Şimdi örnek üzerinden anlatarak gidelim. İlk örneğime baktım. 73 tam 10.000'de 9381 sayısının %1'ler basamağına göre yuvarlanışını soruyor. Şimdi ne yapıyorum? Öncelikle %1'ler basamağını işaretliyorum. İşaretleyelim. Onda birler basamağı, yüzde birler basamağı. Yüzde birler basamağı 3'müş. Şimdi ben yüzde birler basamağına göre yuvarlayacağım. Bunun için neye bakıyorum? Bakın önemli burası. Bir sağındaki yani binde birler basamağına bakıyorum. Baktım 8. 5 ve 5'ten büyük mü? Aynı doğal sayılarda yaptığım gibi. Evet, 5'ten büyük 8. O zaman ben bunu bir üst basamağa yuvarlayacağım. Yani ne olmuş oldu sayım? 73 tam artık 3'üm neye dönüştü? Bir üst basamağa, evet 4'e dönüştü. Geri kalan yerlere de sıfırımı yerleştiriyorum. Peki buradaki bir sıfırların önemi var mıydı? İster 2 tane olsun, ister 3 tane, isterse 100 tane. Hiçbir önemi yok. Yine sayım ne olmuş oldu? 73 tam %94. İkinci örneğimden devam ediyorum. 33 tam %51. Onda birlere göre yuvarlamamı istiyor. Onda birler neresiydi? Onda birlere göre yuvarlayacağım. Ne yapıyordum? Aynı doğal sayılarda olduğu gibi bir sağındaki bu sefer yüzde birler basamağına bakıyorum. Baktım 1. 5'ten küçük mü? Evet, 5'ten küçük. O zaman ne yapıyorum bakın. Bir üstte yuvarlayamayacağıma göre, çünkü 5'ten küçük. Direkt buraya 0 atıyorum. 1 altı yuvarlamış oluyor arkadaşlar. Yani yeni sayım ne oldu? 33 tam %50. Buradaki sıfırın bir önemi yoktu. Artık sayımı bulmuş oldum. Bir üstte bu şekilde yuvarlanıyor. Bir alta bu şekilde yuvarlanıyor. Bir örneğimiz daha var. Birlikte bakalım. 8 tam binde 465. Yüzde birlere göre yuvarla demiş. Yüzde birler basamağı neresiydi? Evet. Yüzde birler burası. Bir sağındaki. Bir sağındaki sayıya baktım. 5. 5 ve 5'ten büyük mü? Evet 5. O zaman nereye yuvarlayacağım? Evet, bir üste yuvarlayacağım. Yani sayım ne oldu? 8 tam buradaki 6 bir üste yuvarlandı. 7 oldu. Buraya da bir tane 0 atacağım. İster atın, ister atmayın. 8 tam %47 olmuş oldu. Ödev var bir tane. Bakalım. 19 tam binde 427. Yüzde birlere göre yuvarlamanızı istiyor. Siz de bunu evde ödev olarak çözün. Yüzde birler basamağını bulun ve bir sağındaki sayıya bakarak yuvarlama işleminizi yapın.